Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma verdiğiniz desteklerden ötürü tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, dolar ve euro sert yükseldi. Vatandaş topluyor. Faiz kararının etkisinin geçmesiyle beraber piyasalardaki bu iyimserlik ve sadeleşme hareketleri ve kararları biraz sekteye uğramış gözüküyor. Hem yabancılardan hem de vatandaşlardan böyle bir tepki ortaya çıktı. Çünkü beklenti bu faiz artışının yetmeyeceği yönündeydi. Reformların acilen çıkarılması bekleniyordu. Öyle bir ışık demek ki piyasa alamadı. Dolar ve euro sert yükseldi. Ons altın sert düştü. Aşıların etkisiyle bu aşılar düşürüyor arkadaşlar, onu bilesiniz. Her gün aşı haberleri çıkıyor ve bunların etkisiyle beraber ons altın düşüyor. Gram altında pozitife yakın, doların yükselmesiyle beraber toparlanma. Dolar tutuyor şu an gram altını, yoksa gram altında oldukça fazla düşebilirdi kıymetli arkadaşlar. Kaldı ki benim gram altında hedefim 1000 lira arkadaşlar. Gülmeyin. Evet, hedefim 1000 lira. Gram altınım var 1000 lira ama ben bunu kısa vadede beklemiyorum. Yani bu 3 ay, 6 ay, belki bir sene içerisinde 1000 lirayı bulacak diye ben düşünüyorum. Geçmiş yıllara baktığım zaman arkadaşlar bu süre zarfında bu yükselişi elbet bir gün yapacaktır diye düşünüyorum. DSÖ'nün açıklamaları var. Dünya Sağlık Örgütü işte aşıların bulunmasıyla beraber tünelin ucundaki ışık göründü söylemleri bu ons altındaki düşüşü daha çok tetiklemiş oldu. Şimdi grafiklere geçmezden evvel arkadaşlar sizin için topladığım bir takım haberleri önce beraber gündem olarak takip edelim. Bunları bilmeden dediğim gibi dolar ve euroya ne oluyor, gram altına, ons altına ne oluyor, bunu tam da bilmemiz mümkün olmayabilir kıymetli arkadaşlar. Bunları takip etmemiz gerekmekte. Dolar ve euro sert yükseldi. Vatandaş toplamaya devam etti. Bu doların yükselişi biraz da bununla alakalı arkadaşlar. Yabancılar da bir pozisyon, dolar pozisyonuna demek ki girmiş olarak gözükmekte. Evet. 23-24 Kasım'da dolar arkadaşlar ne oldu? Bakın 23 Kasım'da 7.65 iken 7.65'e kadar düşmüşken tekrar çıkış eğrisini yakaladı. Dolar ve altın asla geldiği yeri unutmaz. Bu sadece zaman meselesi. Hiçbir mum sonsuza kadar aşağı inmez. Hiçbir mum da sonsuza kadar yükselmez. Ama dolar ve altının, gümüşün, platinin genel gidişatı daima yukarı olmuştur. Zaman içerisinde tabii ki 24 Kasım'da ve dün itibariyle bugün neredeyse 8.05'i gördü tekrardan. Yıl sonu hedefleri şaştı. Yıl sonu acaba dolar 8 liranın üstünde kapatacak mı söylemleri geldi.
Merkez Bankası'nın politika faiz oranları şu an 15'te. Zaten 12, 13, 14, 15 veriyor gibiydi. 15'e yükseltmiş oldu. Bakın en son 9. ayda 24 politika faizi %24'müş ve gitgide düşürerek aylar içerisinde 8.25'leri falan bulmuştu. 10.25 şu an 15. Belki önümüzdeki aralıkta tekrar 24'e çıkarmayı planlayabilirler. Artık onu bilemiyoruz. Covid-19'un çocuklara etkisi belli oldu arkadaşlar. Çocuklarımız tabii bu hastalık tabii çocukları da etkiliyor. Sadece %4'ü hasta oluyor çocukların. Sanırım güçlü bağışıklık sistemi onları koruyor. Allah bütün çocukları korusun. Nihayet Trump geri adım attı ve çalışanlarına Biden'ın adamlarıyla işbirliği yapmalarını söyledi. Bu da önemli. Yenilgiyi kabul ettiğini bize gösteriyor. Geri adım nihayet attı. Trump yenilgiyi kabul etti. Biden'la çalışın dedi. ABD'de sancılı bir seçim sürecinin ardından halen oylara itiraz eden ABD Başkanı Donald Trump'ın yenilgiyi kabul ettiğine dair ilk işaret geldi. Trump ekibine Biden'ın geçiş takımıyla işbirliği yapın dedi. Sonraki bir açıklamasında da tabii bu bizim oylara itirazımız anlamında değil, oylara yine de itiraz edeceğiz diyor ama tabii ki bu sözleri artık teslim olduğunu, teslim bayrağını çektiğini bize göstermekte. Ons altın darbe yedi, ons altın 4 ayın en düşük seviyesine geriledi. Bunda arkadaşlar tek düşüren ons altını şu an tek düşüren şey bilin ki her gün bir seviyeye çıkan aşı haberleri ve aşının verdiği iyimserlik havası ve tablosudur. Bu tabloda er geç aşı olayı da rafa kalkacaktır ve ons altın tekrar yükselişine devam edecektir. Altın bir de tabii ki ons altın teşviği bekliyor. Teşvik haberlerini bekliyor. Sıcak para hiç bu kadar hızlı çıkmamıştı demiş Bloomberg'in araştırma müdürü yardımcısı Gizem Uzuner. 2020'de portföy çıkışları hiç olmadığı kadar sert ve zamansız geldi. Türkiye'de gelişen bir ekonomi olarak bu çıkışlardan nasibini aldı. Sıcak para vurgusu. Kriz ortamlarında sıcak paraya muhtaç olan ekonomiler var. Onun için çıkışlar olabilir. Borsadan da çıkışlar olabilir. Yerli ve yabancı insanlar tarafından. Çünkü insanlar kriz zamanlarında sıcak para tutmak isterler. Konut satışları Ekim'de de geriledi arkadaşlar. Dolar ve Euro'da dalgalı seyir bugün 8.05'e kadar yükseldi. Dolar enteresan bir şekilde yükseliş devam etmekte. Mevduat faizleri %15'e yükseldi. Zaten bildiğimiz bir haber.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın aldığı faiz kararının etkisi bir hafta 10 gün içerisinde geçti. Çünkü bunun reformlarla desteklenmediği sürece yurt dışındaki diğer ülkelerle işbirliği içinde olmadık, iyi ilişkiler geliştirmedikçe piyasaya güven vermediği anlamında anlaşıldı. Yalnız faizle peynir gemisi yürümüyor. Finans sektöründe de güven geriliyor arkadaşlar. 158.6 gerilemiş Finansal Hizmetler Güven Endeksi. Avrasya Anketi bir anket yayınladı. AKP, MHP bir seçim daha olursa şu an 5 büyük şehir ve bir il belediyesini daha kaybedecek diye bir anket yayınlamış. Son dakika canlı bir haber bu arkadaşlar. Bülent Arınç'la biliyorsunuz bir takım AKP sorun yaşıyor. Bu Osman Kavala'nın tutuklu kalmasını hayret ettiğini söyleyen bir Arınç vardı, Bülent Arınç. Reform yönündeydi bu açıklamaları tabii ki. Biraz anlaşmazlığa düştüler ve Arınç istifa edecek falan diyorlardı. Bülent Arınç Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden istifa etti. Bu istifalar daha nereye kadar devam edecek bakalım göreceğiz. Aşılar, aşılar, aşılar. Arkadaşlar normalde 10 yıl aşı geliştirme işi 10 ayda yapıldı diyor. Ancak yine de tasarımda, denemelerde ve üretimde kestirme yöntemlere başvurulmadı ve Oxford aşısı %70 bunun güvenilirliği olduğu söyleniyor. Durdurmakta, Covid-19'u durdurmakta çok etkili olduğu söyleniyor. Umarım öyle olur. Bu ara piyasa aşılara, aşı haberlerine kilitlenmiş durumda. Arkadaşlar bu aşıların dağıtılması için 4.3 milyar dolara, yani adil bir şekilde bütün dünyaya dağıtılması için 4.3 milyar dolara ihtiyaç var deniyor Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan açıklamada. Dolar ve euro sert yükseldi. Vatandaş arkadaşlar topluyor. Şu an güncel olarak bakıyorum 7.97'lerde dolar bir ara 8.05'e geldi. Gram altın doların etkisiyle sağlam kalmayı başardı. 463, 464'lü seviyelerde, yani geçenki seviyeyle aynı. Oysa ons oldukça fazla düştü. 1840 direncini, desteğini aşağı kırdıktan sonra 1804-1805'lere kadar gitti. Yani bu şekilde devam ederse 1794-1790'ları görebilir. Yani şu an gram altını tutan şey dolar. Türkiye'de yaşamamızın bir avantajı mı desem artık gram altıncılar tarafından bu. Çünkü ons altın yatırımcıları şu an büyük zarardalar. Ancak gram altın dolara da bağlı olduğu için ve dolar yükseldiği için biraz kendisini sabit tutabiliyor. Şu an 463'lerde gözüküyor kıymetli arkadaşlarım. Dolar ve altın grafiğinde arkadaşlar bir çanaktan size bahsetmiştim. Bu çanak oluşuyor mu acaba? Oluyor mu derken sanki çanağı tamamlamaya doğru gidiyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir kabaca bir çanak düşünün.
Şurada kulp yapıp biraz belki inip tekrar yukarılara çıkabilir mi diye de düşünüyorum. Yıl sonu beklentim benim de bu duruma göre arttı. Çünkü faiz beklenen etkiyi göstermedi. İnsanlarda bir güvensizlik ve yabancılar da demek ki dolara girdi ki bu artış bu şekilde devam edecekmiş gibi gözükmekte. Çanağı tamamlamaya doğru giden bir hareket var. RSI aşırı alım bölgesine geldi. Şu an Vortex ve indikatörler de bunu desteklemekte kıymetli arkadaşlar. Yani bu çanak tamamlanırsa 8'in çok çok üstü bir rakamlar olabilir. Acaba eski seviyelerine 8.30, 8.40 eğer bu hızla giderse çok hızlı bir zamanda gelebilir diyorum ben arkadaşlar. Merkez Bankası'nın şu an tek elindeki silahı faiz ve bunu da belki Aralık ayında bir kez daha kullanabilir. Oraya biraz dikkat etmemiz gerekecek kıymetli arkadaşlar. Bu 7.50'ye dayandı biliyorsunuz bir zaman. İlk faiz kararı açıklandığında oradan güç alıp destek alıp ve son anda dün biliyorsunuz 7.74'lerdeyken 20 kuruşluk bir artış oldu. Ben bu artışın bu şekilde devam edeceğini öngörüyorum. Arkadaşlar bir saatlikte bakın daha güçlü görebilirsiniz bu artışın etkisini. Göstergelerin yukarı doğru emrettiğini, ortalamaların diğer ortalamayı kestiğini, parabolün alttan desteklediğini görebiliyoruz. 8 liranın üstüne çıkmaya çalışan, 8.10, 8.20 kuruşa kadar çıkmaya çalışan istekli, iştahlı bir şey görüyoruz. Dolar grafiği görüyoruz. Yani yıl sonu hedefi o zaman yani 8,5-9 lira bile olabilir. Neden olmasın diye düşünüyorum. Sadece bir düşündüren şey bu Aralık'taki faiz kararı ne olur? Acaba abartılı bir faiz yaparlar mı? Zaten orada da serbest bırakıp veya düşük bir faiz kararı alınırsa, faiz arttırma kararı alınırsa bu doları kimse tutamaz kıymetli arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü dediğim gibi grafiklere ve şeye boğmak istemiyorum. Çoğu insan bu işaretlerden, çizgilerden pek de bir şey aslında anlamıyor. Halka, halkça anlatmaya çalışıyorum burada. Gündem ve beklentilerle beraber. Ons altın tabii ki arkadaşlar bu büyük kesişimden sonra şuradaki mavi çizginin altta kalması, ortalamanın 50 günün 100 günün ortalaması altında kalması ons altını oldukça fazla düşürdü. Şu an altta bir şekilde devam ediyor. 1800'lerde tutunmaya çalışıyor. 1840 falan desteği oldukça fazla önce gitti ve kırıldı. Ons altın 1850 desteğini kırdı. 1840'ı kırdı. Şu an daha da aşağı 1790'lara falan gibi gitmeye çalışıyor. Bu aşılar ne zaman çıkarsa yani etkinliğini azaltırsa veya olumsuz bir hava çıkarsa aşı ile ilgili olumsuz birkaç haber ve Teşvik paketleri açıklamaya başlandıkça toplanabilir tekrardan diye düşünüyorum ama şu an görünüş tekrar 1850 seviyesini yakalaması için bayağı bir uğraşması lazım. RSI aşırı satım bölgesinde, Stoch'ta inişi aynı şekilde gösteriyor. Şu an tabii o ons altında iniş var. Allah'tan gram altını tutan bir etken de doların yükselmesi gram altını arkadaşlar tuttu. Yoksa bakın bir önceki gün çektiğim videoda bu bir mumun, iniş mumunun hiç hoş olmadığını, bunun iniş getireceğini söylemiştim. Şuradaki bakın çekiç gibi, ters çekiç, bakın yukarıda çok büyük fitil bırakıp aşağı bir çekiç başı bırakmış. Bu aşağı inişi emreder. Aşağı iniş de yaptı. Ancak bu sınırlı oldu. Çünkü dediğim gibi dolar onu tutuyor. Dolar onu sakinleştiriyor. Dolar onu koruyor. Motorun, uçağın sağ motoru onu koruyup kolluyor. Şu anda 450 desteğini falan daha öyle bir şey görmedi. Normalde bu ons altının düşüşüne eşlik etseydi, sadece dolar beslemeseydi, Türkiye'de gram altının böyle bir rolü, böyle bir kaderi var. Beslemeseydi 420'leri falan çok rahatlıkla bulurdu. Dolarla şu an dengelenmeye çalışılan bir gram altın görüyoruz. 462'leri bugün bayağı bir test etti. 462 de önemli bir desteğiydi. Şu an bakalım desteğini kırmış mı, kıramamış mı? 462'de tutunmaya çalışıyor. Burada tutundukça yukarı doğru yine doların da sayesinde 475'e doğru gidebilir. Arkadaşlar YouTube'daki bir sürü yorumlar okuyoruz, görüyoruz. Ben de dinliyorum. Hepsinden de ben de istifade etmeye çalışıyorum. Kimisi borsa taraflı anlatıyor. Kimisi forex taraflı anlatıyor. Kimisi eyyamcılık olarak anlatıyor. Aşırı aşırı şeyler söyleyebiliyor. Yani lütfen siz temkinli olun yine de. Piyasayı takip edin, doları takip edin, ons altını takip edin, haberleri takip edin ve kendiniz bir karar verin. Bu videolarda anlatılanlar bir yatırım tavsiyesi olmasın. Ben mesela ne diyorum? Gram altında benim hedefim 460, 470, 500 değil, 1000 lira arkadaşlar. Ben uzun vadeli bir yatırımcıyım ve ona göre pozisyon aldım, ona göre paramı yatırdım, ona göre altınımı aldım ve bekliyorum. 1000 lira olmasını bekliyorum. 1000 lira olunca belki param 2'ye katlanacak. Belki 2,5'a katlanacak. Ha bu kaç zamanda olur? Bilemedim, belki 6 ayda olur, belki 3 ayda olur, belki 1 senede olur. Ama biliyorum ki olur ve olacak. Böyle bir hedef koydum. Yani hedef koymadan işe girmemek lazım. Bir haftada kazanmak mümkün olmayabilir. Bir haftalık kaybedebilirsiniz de. Ama hiçbir mum sonsuza kadar inmez ve hiçbir mum sonsuza kadar çıkmaz. Ama genel trend altında, gram altında özellikle daima yukarı olmuştur. Bazen yatay seyretmiştir ama bakın burada da yine bir çanak formasyonu böyle görmek mümkün. Aynı dolarda gösterdiğim gibi, bilmiyorum siz ne dersiniz? Şöyle bir Şöyle bir çanak oluşumu sanki dolara paralel gidiyor. Altın da geldiği yeri asla unutmaz arkadaşlar. Burada bir kulp yaptıktan sonra tekrar yukarı çıkabileceğini öngörebiliriz. Seviyesini bulduktan sonra önce küçük bir burada kulp yapıp aşağı hafif bir iniş tekrar gösterip o da geldiği yer nereydi? 540 liraydı. Yapıp az bir iniş yapıp tekrar yukarı doğru çıkacağını ben kendim öngörüyorum. Bu benim tamamen öngörüm. Yani benim kendi kişisel görüşüm, benim de yatırımım var. Benim sadece kişisel öngörüşüm olur veya olmaz arkadaşlar. Grafiklere, teknik anlatımı ayrıntıya çok boğmamak lazım ama 462 desteğini takip edin diye düşünüyorum. 462'nin üstünde kaldıkça şu an hala üstünde. Ons altının düşmesine rağmen üstünde. Yukarı doğru zorlamalara tekrar devam edecektir. Onsun da yükselmesi bir süre sonra yükselecektir. Ons da öyle kalmayacaktır. Yükselmesiyle beraber arkadaşlar yine bu dediğimiz yerlere doğru, yukarılara doğru çıkacaktır. Geldiği yeri unutmayacaktır. Bu seviyeyi tekrar görecektir 540'ları. Ondan sonra bu tencere güzel kaynayacaktır. Bu kulp, bu çanak, bu fincan güzel kaynayacaktır. Umarım herkesin gönlüne göre olsun. Bu anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu kanal halka halkça anlatmayı planlamış, halkça anlatan, sade bir dille anlatmayı seven, içinizden biri gibi anlatmaya çalışan, bir vatandaş gibi anlatmaya çalışan biriyim arkadaşlar. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolarımı likelamayı lütfen unutmayın. Yorum yapmayı, video altına bırakmayı unutmayın. Küfür hakaret olmasın. Her türlü eleştiriye de açığım arkadaşlar. Yorumlar kapanmasın. Konuşmaya insanların yorumlarını, dertlerini dile getirmeye ihtiyaçları var. Arkadaşlar onun için hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.